Sen Tankut'tan ayrıldın öyle mi?
Ayrıldın ne demek, sanki bir miydik?
Yok yani kendi kendine zaten başlatmıştın ya, kendi kendine bitirdin öyle mi?
Duygularım bitmedi ama kafamda bitirdim.
Tankut'u tamamen kafanda bitirdin.
Kafamda bitirdim.
Tankut'un haberi var mı?
Kalbimde bitirmeye çalışacağım şu an. Söyledim eleme gecesinde diye.
Haberi var yani.
Herkesin var.
Biz dikkat etmemişiz.
Kafamda bitirdim, kalbimde de bitirirsem sıkıntı yok.
Ne yapıyorsun ki Dani?
Ya Yeni... öyle serinletici bir içecek yapayım dedim.
Dilek anlatsana, konuşsana ya.
Dilek uyuyacak şimdi.
Yok ya. Ne anlatayım? Ne istiyorsun?
Kaç çocuk istiyorsun?
Efendim?
Efendim? Kaç çocuk istiyorsun?
Evlilikten beklentilerin neler?
İki.
Ayça'ya kızdığın şeyin aynısını kendin yaptın.
İyi ama ben şimdi Emre gidince de farklı konuşmuyorum. Ben farklı Bak, şöyle bir şey.
Farklı konuşmuyorsun da.
Seray'ın adayı yok.
Emre'yi yazıyorsun. Bak bir dakika kardeşim.
Seray'ın- Emre'yi yazdım çünkü geçen hafta beni yazdığı için.
Emre'yi yazıyorsun. Emre'yi sevmiyorsun. Emre'ye karşı duygularını biliyoruz. Ondan sonra sonra da diyorsun ki çek Eser'e gitsin. bu ne periz, bu ne lahana turşusu.
Bak ben- Ben Seray'a nötrüm. Bu bir, tamam mı? İkincisi şöyle bir şey. Emre'yi hayatımda bu arada ilk defa yazdım.
Tamam.
Evet, ilk defa
Emre'ye eksisin, Seray'a nötrsün.
Ee, Evet bak dinle, hayır. Emre benim adımı yazdı geçen hafta. Benim yazmamın sebebi gerçekten Emre gitsin diye değil. Emre'yi rakip olarak bile görmüyorum. Bak çok açık ve net söylüyorum sana. Emre birinci olur ya da olmaz. Emre benim için rakip değil. Ben izlerken keyif de almıyorum. Bunu dürüstçe söylüyorum.
E biz de öyle.
E, almıyorum. O yüzden rakip olarak görmüyorum. Emre'nin buradan gidip gitmemesi benim için bir şey değiştirmez. Amacım ona tepkimi belli etmekti yazarken. Ki gerçekten bu hafta yaptıklarına sinir oldum. Açıkça söyleyeyim. Ama arkadaşlar gerçekten Hazal'la bir sorunum yok ve Emre ve Hazal bir çift. Burada kalabilirler. Seray'ın burada kalmasının bir amacı yok şu an bana göre.
Niye? Hazal sonradan geldi.
O yüzden bunu gayet söylüyorum.
Emre burada tek başınaydı. Biz gene yazmamıştık onu.
Tamam da e, biz yazmamıştık diyorsun. Şu an başka bir şeyden bahsediyorum. şu ana bakacak.
Evet ama işte ben adayı yokken de yazmadık ki biz Emre'yi seviyorduk.
Şu an Hazal'la.
Şimdi adayı var diye aynı şey değil, daha çok bozuluyor.
Tamam da Emre bizle aylarca birlikteydi.
Benim yüzümden mi bozuldu Emre peki?
Ay, e, Seray burada üç haftadır var.
Ben mi Emre'yi?
Belki de havaya girmiştir.
Acaba sen mi değiştirdin?
Ben mi değiştirdim sizce Emre'yi?
Emre havaya girmesi gereken zamanda havaya girmedi.
Başka bir şeyin etkisiyle mi?
Emre'nin e, havaya girmemesi gereken zamanda Emre havaya girdi.
Heh, tam olarak bu.
Tamam
Zamanlama yanlış yani.
Nedeni bu. Bak, buradaki bak, Buradaki en kötü yorum yapanlar Emre'ye.
Sebebi, düşüncenin sebebi nedir? Onu merak ediyorum.
Emre, Emre gibi davranmıyor.
Melis'le Mehtap bile Emre'yi çok seviyor. İnan buna. Anladın mı?
Emre-
Ama Emre artık gerçekten değişti. Emre şu anda da iyi ama iğneleyerek konuşuyor. Ama Ayça'yla yani eski zamanlarda Emre daha mülayimdi. İnsanlara e, kavga edeceği bir şeyler yapmazdı.
Emre'nin gözünü hırs bürümüş.
Emre çizmeyi aştı yani, anlıyor musun?
Ee,
Gerçekten çizmeyi aştı.
Abi neye göre kime göre çizmeyi açtın ne demek ya?
Kardeşim.
Hayır biz çok değiştik de hiç kimse onlar değişmiyorlar.
Değişiyor. Yok onlar şey söyleyeceğim.
Bir Onlar değişmiyor.
Onlar değişmiyor.
Görmüyorlar yani.
Değiştiğin için kıskanıyorlar.
Şimdi yorumların hepsini dinlediniz. Yorumların hepsini duyduk. Genel anlamda bir rahatsızlık var bana karşı duyulan.
Bunun farkındayım. Şimdi ben toplumun ne söylediğine, çoğunluğun ne söylediğine bakıyorum. Tamam mı? Gelinler evinde şu anda benim yaptığım hareketlerden rahatsızlık duyan adaylar var.
Emre havalanmış, Emre değişmiş.
Heh.
Bu genel söylenen bu oradan çıkan.
Böyle düşünen insanlar var. Tamam, amenna. Şimdi bir de bu tarafa bakıyorum. Kendi yaşadığım eve. Çünkü ben onlarla on iki saat geçirmiyorum.
Evet.
Ben sizinle on iki saat geçiriyorum. Benim buradaki bütün tavır ve tutumlarımı en çok gören insanlar sizlersiniz.
Evet.
Evet.
Yani onların söylediğine saygım sonsuz ama asıl önem teşkil eden benim için sizin söyledikleriniz.
Sor sor. Sor söyleyeyim, cahil kalma.
Şimdi sen ilk haftadan beri yanımdasın abi. Değil mi? İlk haftalardaki Emre'yi de biliyorsun, şu anki Emre'yi de biliyorsun.
Çok havalandın Emre. İlk başta böyle değil mi?
Şimdi Tankut Denker, Allah aşkına objektif ol. Benim abimsin, canımsın, ciğerimsin ama objektif ol. Hiç tanımıyormuş gibi, hiçbir gönül bağın yokmuş gibi bir yorum yap. Ne olursun, öyle bir yorum yapacağından da eminim. Allah aşkına söyle ya. Ne değişti? Neyim değişti? Nasıl değiştim? Ve nasıl düzeltebilirim?
Daha yumuşadım bence.
Heh.
Başka hiçbir şeyin değişmedi.
Yani pozitif yönde değişim var aslında.
Pozitif yönde. Bana göre.
Aslında öyle. Evet, başta girdiğimizde abi nasıldık?
Bana göre öyle.
Yani burada ortamı yani
Kes. Siyah beyazdı.
Herkes birbirine aslan gibiydi.
Bak şu kadar söyleyeyim abi.
düşmanı gibiydi herkes.
Sen siyah beyaz bir adamdın. Şimdi gri yönler oldu, gri yönler olduğunun farkına vardın.
Gerektiği yerde evet, özellikle ilişkisinde.
Yani hayatta gri diye bir yerde
Renk var.
Renk tonunun da oldu.
olduğunu farkına vardın.
Evet.
Yerine geldiği zaman grileri görüp, o grileri gör, görüp bir de karşındakileri de gri olduğunu anlatan bir insan haline geldin diyeyim sana.
Evet.
Ben Melis'le Cansel hafiften tartışma yaşadılar. Melis direkt tak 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 yorumlarını nasıl yaptı? Ne dedi? Cansel Hazal'la Emre'yi kıskanıyor dedi. Dedi mi abi?
Evet.
Dedi. Bu, kad- bu kız ne diyor? Ben bugüne kadar her şeyi doğru görüyorum diyor mu demiyor mu?
Evet.
O zaman bu da doğru. Ve Cansel'i yakından tanıyan bir insan
Benim gördüğüm
Doğru görüyorum demekle doğru, bu da doğru diyemez.
olarak.
O doğru görebilir. Kime göre, neye göre?
Abi ne diyor?
Yani şunu söyleyeceğim, onu söyleyebilir.
Bizim bugüne kadar söylediklerimizin hepsi çıktı diyorlar mı?
Evet. Tamam. Hepsi çıktı mı peki harfiyen?
Bugüne kadar söylediklerimizin hepsi çıktı.
Hiç yok mu içinde yanıldıkları?
Şu an sadece
Yani bütün baştan sona bu evdeki...
var. Yanıldıkları şeyler de var.
İşte onu söylüyorum. Onun için bunda da yanılma oranı vardır.
Ee, istisnalar kaideyi bozmaz.
Heh.
Sen Cansel Hazal'ı kıskanıyor mu diyorsun?
yok, Melis söylüyor.
Yok, o Melis söylüyor diyor.
Ha Melis söylüyor.
Melis'i söylüyor.
Ha yani Melis söylüyor ha.
E şimdi abi Melis'e gelelim.
Melis söylüyor. Acaba diyorum ben de.
Ben Melis'i kırmızı odaya çağırdım biraz önce.
Nasıl değil ha?
Buraya geldiğimde hatırlıyor musun? Adnan'la bahçeye çıkmadan önce.
Hayır. E,
Melis'i kırmızı odaya çağırdım.
o anlamda söylemedim ya, yemin ederim.
O sorunları konuştum. Niye öyle davrandığına dair. Bana hiç kesinlikle değiştiğimi dairinde bir şey söylemedi. Sadece dedi benim hakkımda dedi geçen hafta dedi benim gözyaşlarıma sahte dedin dedi. Ki ben öyle bir şey söyledim mi? Melis'e hiçbir zaman senin gözyaşların sahte dedim mi ben?
Aa.
Ben söyledim ben.
Bakayım, hatırlamıyorum bu.
Söylediğimi yok.
Mehtap'a dedim.
Mehtap'a dedim. Bir tek Mehtap'a dedim.
Mehtap'a dedi, tamam.
E tabii hepimiz dedik.
Mehtap'a da herkes söyledi aynı şekilde.
Hayır.
Şimdi seninle bireysel bir sıkıntım yok. Olan tartışmalarımızı törpüleyebiliyoruz. Tolere edebiliyoruz birbirimizi.
Eser söyledi ya.
Çevresel faktörlerden dolayı Melis'in bana tepki al, tepki koyduğunu düşünüyorum. Diğer gelin adaylarının da aynı şekilde sadece Mehtap'tan etkilenerek Bize tepki koyuyorlar.
Fanlardan biri söyledi.
Daha doğrusu bana. Herkes gövde gösterisi yapmayı seviyor abi. Bak, bu insanoğlunun fıtratında da var.
Eser nerede ya?
Gerçekten göz, gövde gösterisini seven bir yapımız var.
Onu zaten ayağın altına aldığın an hayata karşı mutlu bakabiliyorsun.
İşte. Yani gövde gösterin olmayacak abi. Yapıyorsam da yaptıysam da düzelteyim ya. Düzeltmeye çalışayım kendi adıma. Herkes için geçerli.
Aynen.
Anladın mı? En büyük olay bu zaten.
Abi paranın, imanın, aşkın kimde olduğu bilinmez.
En büyük sıkıntı bu. Aynen öyle kardeşim.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.